Kardeşlerim, bakınız bitmedi. Şimdi ben öğrencilerimize bir müjde veriyorum. Artık okullardan kara tahtayı kaldırıyoruz. Artık akıllı tahtaya geçeceğiz. Bilgisayar donanımlı akıllı tahtaya geçiyoruz. Ve akıllı tahtaya geçişle birlikte yavrularımıza okullarda şöyle bir elektronik kitap vereceğiz. Elektronik kitap. Nasıl? Ve bakınız, bütün dersler buraya girilmiş vaziyette. Bunu tüm öğrencilere ücretsiz olarak vereceğiz. Ücretsiz olarak. Fakir zengin ayrımı yok. Bütün öğrencilere vereceğiz. Size de helal olsun. Nasıl? Beğendiniz mi? Dört yılda bu projeyi hayata geçireceğiz. Dört yılda. Şu anda bütün çalışmalar tamam. Hemen seçimden sonra ihaleyi yapıyoruz ve üretim başlıyor. Kazanan firma okullara hazırladıkça bu akıllı tahtaları monte ediyor. Bir taraftan da elektronik kitapları yavrularımıza dağıtıyoruz. Sevgili kardeşlerim, şunu düşünüyorum. Yahu diyorum, Amerika'da George, Edward, Almanya'sında Hans, Helga bu eğitim teknolojilerine sahipti. Bu eğitim imkanlarına sahipti. Benim Ümraniye'mde, benim İstanbul'umda, ülkemin her bir yanında niçin Ahmet'im, Mehmet'im, Ömer'im, Akif'im, Ayşem, Fatma'm, Betül'üm bu imkanlara neden sahip olmasın? Neden?
Neyimiz eksik? Biz geldik. Değerli kardeşlerim, okullarda bilişim teknolojisi sınıfı var mıydı? Yoktu. Ve biz hemen bilişim teknolojisi sınıflarını kurduk. Ve Türkiye genelinde bir milyona yakın bilgisayar gönderdik. Tüm okullara. Şimdi de bu elektronik kitapları göndereceğiz. Mesele bu. İş bilenin, kılıç kuşananın. Biz bunu yaptık, yapıyoruz. Gelelim sağlığa. Sağlıkta benim Ümraniyeli kardeşim artık istediği hastaneye gidiyor mu? Eskiden memur nereye gidiyordu? Sadece devlet hastanesine. Sigortalı işçi nereye gidiyordu? S S K'ya, değil mi? Parası olan nereye gidiyordu? O da özele. Biz bu ayrımcılığı ortadan kaldırdık. Şimdi benim bütün kardeşlerim, bütün vatandaşım istediği hastaneye gidiyor mu? Yok. İstediği eczaneden ilacını alıyor mu? Tomografi, M R, ultrasonografi, bunlarda artık eskisi gibi bekleme var mı? Ah kardeşlerim, ah biz buraya durup dururken gelmedik. Bu çileleri çeke çeke geldik. Ben bir sigortalıydım. İşçiydim. Belediye başkanı olduktan sonra memur oldum. Değerli kardeşlerim, şu S S K hastanelerinin dili olsa da konuşsa. Ah yahu Bay Kemal sekiz yıl doksanlı yıllarda S S K'da genel müdürlük yaptın. sekiz yıl. Şurada ben soruyorum Ümraniye halkına. Şurada ekranlardan bizi izleyen tüm vatandaşlarıma sesleniyorum. Allah aşkına o yılları yaşayanlar olarak yaşamayanlara şunları anlatın yahu. Anlatın. Yani hastaneye giderdik, o kuyruklarda çekilen çile az mıydı? Doktor ne derdi bize? Muayenehaneye gel. Bak biz ne yaptık? Bu muayenehaneleri de kaldırdık. Neden? Tam gün yasası dedik. Niye tam gün yasasını çıkarttık? Tek sebebi şu: o muayenehanelere benim vatandaşım mahkum edilmesin. Mahkum edilmesin.
Ve bıçak parası bilmem ne, bunları ortadan kaldırdık. Şu anda o zamanda verilen muayenehaneye git, parayı öde. Reçeteyi al, ilaçların tamamı yok. Yarısı var, yarısı yok. Olmayana ne yapıyordu? Para ödüyordu. Öyle mi? Ama şimdi bunların hiçbiri var mı? E şimdi soruyorum ben Allah aşkına. Yahu bunun hesabını Bay Kemal'e on iki Haziran'da sormayacak mıyız? S S K'yı batıran kişisin. Bir S S K'yı yönetemedin de sen nasıl oluyor da ya Türkiye'nin idaresine talip oluyorsun? Ben buradan diyorum ki ne olur futbol takımı tutar gibi parti tutmayalım. Bakın bu başka bir iş. Burada ülkemizin geleceği var. Kalkıp eğer biz futbol takımı tutar gibi, futbol takımı tutar gibi parti tutarsak bunun bedelini sadece ülkemiz ödemeyecek. Bunun bedelini gelecek kuşaklar ödeyecek.